Efendim bugün 18 Şubat 2025 TV 55 ve tabii ki Akın Üner ile 9:15 tramvayına hoş geldiniz. Yine dünya, Türkiye ve yaşadığımız şehrin gündemine ilişkin başlıklarla karşınızdayız. Bu haberleri ve daha fazlasını www.tv55.tr haber sitesinde de bulabileceğinizi hatırlatalım. Lütfen bu siteyi de her gün ziyaret edin ve hem bize moral destek vermiş olursunuz hem de dünyadan haberiniz olur. Kuzeye açılan kapısı neyin? Haberin. Haberin kuzeye açılan kapısı sloganıyla TV 55 karşınızda oluyor. Ve değerli izleyiciler, bugün yaşadığımız kent SAMSUN'A küçük bir ayrıcalık yapalım ve bir Samsun haberiyle yayınımıza başlayalım. SAMSUN'A büyük yatırım. Makine Kimya Enstitüsü, Baykar ve Chery'den dev adım başlığını taşıyor haberin başlığı. Samsun Büyükşehir Belediyesi Ömer Halis Demir Çok Amaçlı Salonu'nda düzenlenen bir toplantıda konuşan AK Parti Samsun İl Başkanı Sayın Mehmet Köse, Makine Kimya Endüstrisi, Baykar ve Chery'nin yanı sıra Çinli bir firmanın daha Samsun'da yatırım süreci içinde olduğunu belirten bir açıklama yaptı. Köse, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Malezya dönüşü Samsun'a dikkat çektiğini vurgulayarak Samsun şu anda Türkiye'de gündem oluşturuyor ifadesini kullandı. MKE 14 yıldır atıl durumda olan Çarşamba Şeker Fabrikası arazisinde 2 milyar liralık yatırım yapacak ve asgari 2000 kişinin istihdamını sağlayacak. Çinli bir firmada 500 milyon dolarlık bir lastik fabrikası kurmak için Havza Organize Sanayi Bölgesi de yatırım sürecine başlamış. Savunma sanayinin lider kuruluşlarından Baykar, Samsun Yeni Organize Sanayi Bölgesi'nde 300 dönümlük bir alan tahsis edilerek kendisine tahsis edilmiş bir alanda üretime başlayacak. Chery ve BYD gibi iki Çin otomotiv devi de Türkiye'de yatırım için harekete geçmiş durumda. Samsun'un 10 aktif organize sanayi bölgesi ile yatırımcıların cazibe merkezi haline geldiğini belirten AK Parti İl Başkanı Köse, bu yatırımlar Samsun'un ekonomik kalkınmasını hızlandıracak ifadesini kullandı. Samsun'da yapılan sanayi yatırımlarıyla binlerce kişiye istihdam sağlanması beklenirken şehrin sanayi altyapısı da her alanda güçlenecek. Samsun'un büyümesine katkı sağlayacak bu yatırımlar için süreç hızla ilerliyor demiş. İhlas Haber Ajansı'nı da kaynak olarak gösterelim efendim.
Peki bütün bunlar olurken Türkiye'de neler oluyor? Biraz da ona bakalım. Aslında birçok başlık var. Türkiye gündemi çok hızlı değişiyor. Ve ancak bizim de süremiz kısıtlı tabii. Önemli bulduğumuz bir başlığı seçtik. İmamoğlu için 4 yıla kadar hapis cezası talebi başlığını taşıyor. Yeni Çağ Gazetesi'ni kaynak göstererek bu haberi girdik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında başlatılan bilirkişi soruşturması tamamlanmış. Başkan İmamoğlu hakkında bilirkişiye ile ilgili sözleri nedeniyle yeni bir tane daha, tabii daha önce de başka iddianameler vardı. Yeni bir iddianame daha hazırlanmış. İmamoğlu'nun bakıyorum 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezasına çarptırılması istenmiş. İmamoğlu hakkında yargı görevi yapanı bilirkişiyi veya tanığı etkilemeye teşebbüs suçundan 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezasıyla birlikte siyasi yasak istenmiş. İşte en kritik yerde bu işte. Bu siyasi yasak talepleri nereye varacak? Tabii kamuoyu bununla meşgul. Haberin aslında en önemli şeyi de sona kalmış, cümleciği de sona kalmış oluyor böylece. Türkiye'de gündem çok sık değişiyor dedik ama dünyada da kaos eksik olmuyor. İşte İsrail hiç bir türlü durdurulamıyor. Kötü faaliyetlerinden, dünyayı birbirine sokan faaliyetlerinden bir adım geri atmıyor. Hamas'a bir suikast daha düzenlendi. Lübnan Resmi Haber Ajansı'nın haberinde İsrail ordusuna ait bir insansız hava aracının Sayda kentinin kuzeyinde bir aracı hedef aldığı ve Hamas komutanı Muhammed Şahin'in hayatını kaybettiğini aktarmış. İsrail'de yayın yapan Kanal 12'nin haberinde de saldırının suikast girişimi olduğuna işaret edilmiş, bir Hamas yetkilisinin hedef alındığı ifade edilmiş. Lübnan Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da saldırıda bir kişinin öldüğü doğrulanmış. Hamas'tan isminin açıklanmasını istemeyen bir kaynak yaptığı açıklamada araçta Hamas komutanı Muhammed Şahin'in bulunduğunu söylemiş. İsrail basınına göre de yolsuzluk davaları nedeniyle hakim karşısına çıkan Başbakan Benjamin Netanyahu'nun saldırının düzenlendiği sırada acil güvenlik görüşmesi sebebiyle mahkeme salonundan yaklaşık 20 dakika erken ayrılmasının dikkat çektiğini belirtmiş haberler.com sitesinden aldığımız habere göre. Efendim sizden tabii bir ricamız var. Biz bu haberleri veriyoruz ama lütfen yorumlayın. Yani biz biraz yorumsuz vermeye çalışıyoruz. Biraz hani tarafsız kalmaya gayret ediyoruz. Ama size yorum yapmak serbest. İşte açıklamalar bölümünün altında yorumcular için de ayrılmış bölümler var biliyorsunuz. Burada yorumlarınızı bekliyoruz.
Sizin paylaşımlarınızı da, sosyal medya paylaşımlarınızı da rica ediyoruz efendim. Efendim Akın Üner ile 9:15 tramvayının son bölümünü spor haberlerine ayıralım istedik. Biliyorsunuz futbola yeterince yer veriliyor ülkemizde. Biz de çok yer veriyoruz TV55 olarak. Ama bu defa futbolu dışında bir şey, bir basketbol haberini konuşalım istedik. Biraz bizi memnun eden, sevindiren bir haber yakaladık çünkü. Ergin Ataman Yunanistan'da kupa kaldırdı. Panathinaikos Yunanistan Kupası finalinde Olympiakos'u 79-75 yenerek şampiyon oldu. Yunanistan Kupası final maçında Olympiakos ile Panathinaikos Aktor kulüpleri karşılaşmış. Maçta kazanan 79-75'lik skorla Ergin Ataman'ın çalıştırdığı Panathinaikos olmuş. Galibiyetin ardından Ergin Ataman'ın ekibi Panathinaikos Yunanistan Kupası'nı müzesine götürmeyi başarıyor ve bu kupayı 21. kez kazanmış oluyor. Maçın ardından konuşan Türk antrenör Ergin Ataman, bu kupamız eksikti, kazandık fakat bizim büyük hedefimiz bu kupa değil. Yine de bu kupanın da keyfini çıkartacağız. İnsanlar için bu kupanın çok önemli olduğunu biliyorum. Bu yüzden bu kupayı buradaki ve Atina'daki taraftarlarımıza armağan ediyorum ifadelerini kullanmış. Biz de buradan Ergin Ataman'ı Yunanistan'da elde ettiği başarı için, bizi gururlandırdığı için kutluyoruz. Değerli izleyiciler, Akın Üner ile 9:15 tramvayı programından bugünlük de bu kadar. Sizden ricamız ayrılırken abone olmayı lütfen unutmayın. TV55'in haber sitesi tv55.net'i de izlemeye devam edin. Biz de bu haberler dışında orada da sizi bilgilendirmeye çalışıyoruz. Haberin kuzeye açılan kapısı sloganıyla efendim. Hepinize sevgiler saygılar sunarken bir sonraki programda yeniden görüşmeyi arzu ediyoruz efendim.